Hiç de sevmiyorum şu mezarlıkları var ya. İnsan çok kötü oluyor vallahi. Ama işte gerçek bu. Bununla yüzleşmek lazım esasen. Arada bir ziyaret edip maneviyatı tazelemek lazım. Ne de olsa ölümlü dünya sonuçta. Metin, kuzum ne yapıyorsun orada? Gelsene. Gel şu malzemeleri alalım. Bak. Hadi be. Bu eldivenleri de teyzem koydu ha. Bize kalsa öyle gelecektik. Neyse. Neredeydi bu ya?
Ya Metin'im. Ölümlü dünya sonuçta işte. Hayat bu. Ya Metin'im. Bir gün böyle mahalledeyik. Daha yaşımız küçük o zamanlar. on bir on iki yaşlarında varız yok yani. Beni sokağın köşesinde sıkıştırdılar. Lan ne oluyor demeye kalmadı ya. Tabii bunlar mahallenin çakalları ha. Ağzıma yüzüme çal ha çal, çal ha çal. Tam gari bayılacağım. Niye dövüyorlar onu da bilmiyorum ha. Bir de baktım sokağın köşesinden rahmetli Durmuş'um çıktı geldi. Bunları eline aldığı gibi bir ona vuruyor bir ona, bir ona vuruyor bir ona. Vay. Rahmetli, vay. Kurtardı beni tabii. Kurban olduğum kardeşim, vay.
Niye?
Ney niye?
Niye dövmüşler seni?
Ha. <laughs> Ya yeğenim, benim bir zamanlar Mika bilyem vardı. Mika'yı bilin mi? Bilyayı bilin ama değil mi? Mika'yı bilmen de. Misket misket. Beni sokağın köşesinde sıkıştırdılar bunlar. Mika bilyayı benden almak istediler. Ben de satarım vermem dedim. Niye öyle vereceğim yeğenim, parasız pulsuz verilir mi? Neyse bunlardan bir fiyat anlaştık. Bunlar evden parayı almaya gittiler. Gelmediler. Lan bekliyorum gelen yok. Bekliyorum gelen yok. Baktım gelen giden yok. Ben de oradan çocuklardan bir tanesine başkasına sattım. Üstelik öbür çocuklar bundan daha çok para verdiydi ha. Kötü mü etmişim yani, ben de çok parayı verene sattım. Değil mi? Çocuklara sattım ben de gittim. Meğer bunlar işte bize söz verdin de niye başkasına sattın diye beni dövmüşler. Lan el kadar çocuk söz vermeyi nereden bilsin yeğenim Allah aşkına değil mi ya? Dedim ya işte. Onlar daha çok para verdi, ben de onlara sattım işte.
Yardım edeyim mi?
Yok yok ben hallederim. Sen nasıl kazacaksın da nasıl açacaksın? Çoktandır sen de gelmiyorsun değil mi? Gerçi ben de öyle de. Ananın da bir şey gelmedi. O şeref sana ne boka yaradı ki şimdiye kadar. Sen alsın da buraya getirsin. Metin! Onu bagaja koy, kokmasın. Bagaja koy. He? Yapma, yapma, yapma yavrum, yapma. Yapma, yapma ağlama yavrum, kocaman. Kocaman adamı da kötü ettin yavrum, yapma şimdi. Beni de kötü ettin vallahi yavrum, yapma. Şimdi sen ağla ben ağla ne olur olmaz değil mi yavrum? Bu iş alır başını gider yavrum. Ağlama ağlama. Heh, alır başını gider yavrum. Ağlama. Hadi. Hadi. Kendini topla yavrum hadi. Hadi daha çok işimiz var hadi. Kendini topla yavrum hadi. Hadi bakayım hadi. Hadi kendini topla yavrum hadi. Hadi.
Sen bekle kuzum burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk Kadir kardeşim, hoş bulduk. Kusura bakma üstüm başımda biraz pis ya. Sen durumları benden iyi biliyorsun işte ya.
İyi bilirim abi, iyi bilirim. He, ne yaptınız abi? Çıkarttınız mı rahmetliyi?
Çıkarttık ya, çıkartmasına da. Nasıl çıkarttık bir de bana soruyor.
E vereydin abi bekçilerin elin elli yüz lira. Getirir çıkarır gömerlerdi. Sen niye uğraşıyorsun abi bu kadar?
Ya bana kalsa ben öyle yapacaktım zaten. Şu olandan bana sıra mı geliyor ki? Yok ben halledeceğim. Ben babamı görmek istiyorum. Yok da sen nasıl halledeceksin kardeşim? Ben olmadan sen nasıl halledeceksin? Atı yok. Arabası yok. Benden başka da kimsesi yok.
Nereye yapsın abi çocuk ya? Yaşarken evlatlık yapmaya fırsat olmamış ki. Bari ölüsüne yapayım diyor herhalde.
Ya Kadir kardeşim, onun babasıysa benim de kardeşim. Bize yazık değil mi? Daha ceset bile çürümemiş ya. Halaca öylece duruyordu ya. Vallahi içim dışım bir kötü oldum. Bir kötü oldum sormayın.
E hepimiz ölecek abi. Hepimizin başına gelecek olan şey o. Yalnız benim kafama bir şey takıldı abi. Şu çürüme meselesiyle ilgili. Senden önce yirmiye yakın defin geldi yukarıdan. Yukarıdaki mezarlıktan abi. Kimisi cesedin yarısıyla geldi. Kimisi kemiklerini bile bulamamış. E şimdi sen de diyorsun ki ceset çürümemiş.
Hayret bir şey.
Sen ne demek istiyorsun Kadir kardeş? Kocaman adam burada yalan mı söylüyor? Hayırdır?
Yok da Cırığın Ahmet geldi. Geçen de onun defini yaptık. İç elinde şöyle on on beş tane kemikle döndü abi. Onca laf etti. Söylenip söylenip duruyordu buralarda. Bayağı küfür etti ha. Ana, bacı, dümdüz gitti abi.
Ulan önce o kendi anasına sahip çıksın. Yetkililerden daha mı iyi biliyormuş puştun oğlu? Bizim millet var ya, zaten lafa geldi miydi her boktan anlar ha. Ama icraata geldi miydi tereyağı gibi kayar gider. Ya adam demedi mi kardeşim? Bu toprağın cesetleri kabul etmesi mümkün değil diye demedi mi? Dedi değil mi? Peki numune mi bıraktı ki inceleyin diye? Yok. E o zaman ne tatava yapıyorlar ki? Yok onunki çürümemiş de bizimki çürümüş de diye. Bak şu toprağın en notası bir mi kardeşim? Bak. Değil demek ki değil mi?
Doğru. Doğru. Kahvede konuşulanlara da fazla kulak asmamak lazım.
Ne konuşuyorlarmış ki kahvede?
Ya işte aslında öyle bir olay yokmuş da. Bunlar hep birilerinin uydurmalarıymış.
Aslı neymiş peki?
Oradaki arsaları zenginlere peşkeş çekiyorlarmış güya. Böyle de bir yalan uydurmuşlar. Milleti sindirmek için. Hani seni de muhabbetin içerisine katık ediyorlar ki abi. Arsanın bir bölümü de senin rahmetli abinden kalan kısımmış. Öyle kahvede konuşuluyordu abi. Ben de onlardan duydum.
Sen ne dedin peki?
Ben de başta şaşırdım açıkçası. Yani şöyle başta düşündüğün zaman mantıklı da geliyor. Ama daha sonra kendi kendime dedim ki Muhlis abi üç beş kuruş para için bunları yapacak kadar kansız, şerefsiz bir adam değildir. İnsanların yaşamına pek saygısı yoktur ama ölüsüne saygısı vardır diye düşünüyorum abi.
Kadir kardeş sen git onlara de ki
Evet.
herkes üzerine yakışanı yapar. Üstelik böyle bir şey olsaydı zaten emin ol ben çıkar gerekli kişilere de gerekeni söylerdim. Benim kimseden saklım gizlim çekineceğim de yok. Allah'tan başka da kimseden korkum olmaz ha. Bu da böyle bilinsin.
Peki abi. Yoksa baksana şu çocuğun haline abi. Yazık, günah. Böyle bir şey yapılır mı ya göz göre göre?
Ayrıca sen böyle şeylere de kulak asma. Üzerine vazife olmayan konulardan da uzak dur. Bakarsın burada işini yaparken bir de bakmışsın ki işveren olursun ha. Hadi. Kal sağlıcakla. Metin! Kuzum gel.